Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün ücretsiz UC alımı falan öyle şeyleri anlatacağım size. Öncelikle kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Bir de videonun belirli saniyelerinde ve belirli yerlerinde, ortada, köşelerde falan 660 UC'lik kod çıkacak. 3 tane çıkacak yani. Onları birleştirip 660 UC alabilirsiniz. Evet, hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi burada Cyber Week diye bir etkinlik var. Buradan ücretsiz ödüllerimizi alacağız şimdi. 1200 UC verip geri alıyoruz. Burada da set var işte. Verdik. Seti verdi. Buradan UC'lerimizi de alalım. Bekleyin kankam. 8 tane sandığımız var. Onları da alırız. Buradan görev verdi. Alalım. Buradan ne verdi? 60 UC'lik kod. Mükemmel. Ücretsiz açabiliyoruz bu Cyber Week'i. 5 tane, şaka yapıyorsun. Nasıl kullanamıyoruz ya? Neyse. Dolandırıldık. Neyse, geçelim şuradan. Bunları alalım. Burada ne varmış? Şunlara bakalım. Buralarda kupon var da kupon arıyorum ben. Kupon bulabilirsek. Yok. Şimdi buradan bakın. Satın alma hediyesi. Oo, 600 UC'miz var. Mükemmel. Harcama iade fırsatından da bu var. Açacağız bunları. Şuradan RP sandığına bir geçelim. İnternet bağlantısı koptu ya. Evet, tam da koptu buldu. Tamam, şöyle girelim sandığımıza. 1000 UC verip geri UC'nizi alıyorsunuz. Bunda başka bir şey yok. Mükemmel. Tamam. Bir tane daha alalım.
Tamam. Şuradan ödüllerimizi de alalım. Oha lan, AKM güzelmiş. Şu seti de yükselt. Tamam. Buradan bir şeyler verdi işte. İade fırsatından ne alıyoruz? 2 tane Mystic Force. Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şu sandığı açalım. Bir şey vermedi. Bizim bir de 15 tane destansı ablem ver bir şey. 6 tane güzel. Şunu da günün ilkinden önceye çıkarmıştım. <laughs> Bunu kullan deyince nereye atıyor? McLaren'a attı. Bir ilerleyelim şuradan ya, belki bir şeyler olur. Hızlan. Ücretsiz hızlanacağız valla. Şaka yapıyorsun. Bir tane daha gidiyorum arkadaşlar. Lan! Arkadaşlar. Abi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Kankam. Oraya gidersek var ya, yemin ederim var ya. Kriz geçiririm. Nerede gidemeyiz. Vallahi bir an heyecanlandım. Keşke orada ilerlemeyip alsaydık ödülü de neyse. Başka yapacak ne var ki? Bir bakalım. Şunu açalım da şuradan iki tane şey çıkar belki. Mighty Force'u ben açıyorum valla. Bastık, hadi bakalım. Bismillah. Bir tane daha atsan aradan. Bir tane daha atsan ne olacak oyun? Bir kere iyi bir şey yapsan bize ne olacak? Tam yarıda geçeceğim. Of of.
Bunu direkt geçili açalım. Şu haftanın şeyine uğraşıyorum da. Tamam, geçi kapat. Buradan 8, 9 tane Mystic Force oldu ya. Şunu da birleştirelim. Keşke bir tane daha ataydı. Oğlum durun. Bizde materyali var mıydı? 22 tane küçük varmış. Tamam. Başka yapacak ne var ki? Ha, bir de şu şeyleri göstereyim. Şöyle ücretsiz alabileceğiniz güzel şeyler. Şuradan klandan şunu alalım. Şuradan mesela dükkandan ne alınır? Dükkandan motor aldım ben. Bunu alıyorum. Bir de AG parası alıyorum. G parası değerli. Bir de klasik sandık kuponu, bir de motor alıyorum. Mesela bir de şuradan premium sandık alabiliyorduk. Şöyle göstereyim. Bakın, premium ile klasik sandık kuponu. Şuradan da materyal, boya, X-Suite parçacıkları, istediğiniz hangisi eksikse alabiliyorsunuz yani. Güzel ödüller, güzel ücretsiz. Başka ne vardır mesela? Cyberweek'ten bir şey vermiş gene. Abi bu çok saçma olmuş ya. 32 tane şey var. Buradan bize bir şey verir mi? Verir misin lan oyun? Buradan bir tane Mythic verse var ya, mükemmel olur. Bir tane Mythic versin. Bak. İki tane açalım bence bir başta. Vermesi lazım iki tane Mythic. Tamam, öbür 30 taneyi de açacağız. Hadi lan, lütfen lan. Vermeyecek de. Hadi lan, lütfen lan. Of of. McLaren'a gene bir deneyelim. Full animasyonu geçli basacağım direkt. <laughs> Bu ne lan? Dolandırıldım lan.
Bir de bir tane videomuzda bir arkadaş şey demişti, abi nereden popülerlik alabilirim? Kankim şuradan baştan göstereyim. Şu sandık yerine tıklıyorsun. Buradan şans çarkları var ya, şuradan. Buradan alabiliyorsun işte, bak burada, burada. Bunları alabilirsin. Buradan alınıyor birincisi. İkincisi şuradan. Ödülleri ala tıkladım ya. Şu kırmızı parçacıkla alınıyor. Şöyle fiyat düşükten yükseğe. Burada. 1200 popülerlik, bu da iyi. Biz bir popülerlik savaşında ne durumdayız? Oo, adamı yeniyoruz. Tamam. Başka yapacak ne var ki? Bitti video yani. Bir sandık verdi. Şundan versin var ya. Şimdi aça bastım. İşte bu kadar. Buradan da işte ucuza bir şeyler alabilirsin. Mesela burada 3 tane avleme 900 UC diyor. Bence pahalı. Ama bence yani bilmiyorum. Aa dur bizim RP'de şeyler vardı. Şuradan süper RP'yi açalım. 100 UC bu da verdik gitti. Tamam, bunu da aldık. Şunları farklı bir video olarak mı atayım, açayım mı acaba? Farklı bir video olarak atarım ya bence. Şimdi şöyle kullanabileceğimiz kuponlar var mı? Aa dur, şu şeyi tamamlayak da şeyi çok almak istiyorum. Bir kere daha açıp şu şeyi harcama hediyesindeki ödülleri alacağım. Şuradan 20 tane şeyimiz var. Sizden rica et, bunu yaparız. 24 beni gönder. Bunları alırız da. Şunu bir tamamlayak. Şunu da tamamla. Geçir. Kurtar. Şunu da tamamla. Kompozitör ne lan bunlar? Bunu da tamamla. Bir de şu. Bakalım ne kadar ilerlemişiz.
Oo, daha 520 yok. Yetişmez. Bu kadar işte arkadaşlar video yani. Bunu alamayız ya. 1200 UC harcamamız gerek. 1200. Biraz daha UC olsa buraya basardık da. Buradan kupon alak. Kupon evet. Şimdi neye basalım bununla? Ben şuna basacağım ya, şu şey nihai. Şansım olduğunu düşünüyorum bunda. Şurada millete 0 UC'ye nihai atıyor, bize de atar. Bu kadar işte yani. Bir önceki videoda bunu almıştık. Şu Mythic'te de şey almayı düşünüyorum ya. Bunlar değil de şu. Bunu alacağım. Kaskı da artık bir sonraki videoda alırız ya. Medium kaskı. Bu kadar video. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Şu 600 UC'de inşallah ihtiyacı olan birisi alır. Görüşmek üzere.